Merhaba, şimdi burada logaritma ile alakalı bir uygulama. Richter, Richter dış merkezden yüz kilometre uzaklıkta ve sert zemine yerleştirilmiş özel bir sismografla kaydedilmiş zemin hareketinin mikron cinsinden ölçülen maksimum genliğin on tabanına göre logaritmasını depremin büyüklüğü olarak hesaplamıştır. Richter ölçüğü var, ölçeği var. Buna göre genliği üç yüz milimetre yani şimdi şöyle bir bölü bin milimetre, bir bölü bin metre, bir bölü bin milimetre bir mikronsa bir mikronsa maksimum genlik şimdi o zaman üç yüz milimetre x mikron olur. X mikron olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ee, x eşittir üç yüz bölü bir bölü bin, bu da üç çarpı on üzeri beş mi? on üzeri beş olur. üç, üzeri, üç çarpı on üzeri beş mikron olur. Bunun e, logaritma on tabanında yazıyorum ben. Logaritma üç çarpı on üzeri beş eşittir logaritma üç artı logaritma on üzeri beş olacak. Bu da beşe eşittir. Bu beştir. Logaritma üç de logaritma üç de e, dört sıfır virgül dört yüz yetmiş yedidir. sıfır virgül dört yüz yetmiş yedi artı beş beş virgül dört yüz yetmiş yedi olacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. Sadece burada oran orantı yapacağız. bir bölü yüz mikron, pardon bir bölü bin metre, milimetre bir mikronsa üç milimetre kaç mikrondur? Mikron bulduktan sonra gerisi logaritmanın temel özellikleri. Bu çarpım durumunda olan ayrı ayrı yazılabilir. Logaritma burada on üzeri beşte beş beşe geldi. Logaritma on bir olduğu için oradan topladık.